Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Tirebolu kırk iki Çay'ın sunduğu Beşiktaş gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tirebolu kırk iki Çay'ı biliyorsunuz seçkin marketler w w w nokta tirebolu kırk iki çay nokta com'dan temin edebiliyorsunuz. Bu hatırlatmayı yaparak Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorum, beğeni ve özellikle de abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bu hatırlatmayı yaparak hemen gündeme geçelim. Neler var gündemde onları sizlerle paylaşayım. Beşiktaş'ta milli takım gerginliğinden bahsedeceğiz. Beşiktaş'tan gitti, pişman oldu, geri dönmek istiyor ama artık herhalde kapılar kapandı. Yıldız oyuncu kriz çıkardı. Bu oyuncuyla ilgili bilgileri de paylaşacağım. Fernando Santos o isme sarıldı. Sana ihtiyacım var dedi. Muhtemelen milli takım arasında takıma dönecek. Bunu da söyleyebiliriz. Hasan Arat'tan Türkiye Futbol Federasyonu'na çağrı, hakkımızı istiyoruz diyor. Nedir bu hak? Ondan da bahsedeceğiz. Dev zirveden altı transfer haberi çıktı. Bu isimler kimler? Bu konuda da bilgileri paylaşacağız. Edindiğimiz bilgileri söyleyelim. Ve e, ümitleri kırıldı, yol ayrımına geldi. O oyuncudan da bahsedeceğiz ki e, gerçekten de önemli isimler var. Bu arada Cenk Tosun ve Salih Uçan konusundaki gelişmeleri de size anlatma gayreti içerisine gireceğiz. Şimdi bu başlıkları birer birer paylaşalım. E, Beşiktaş'ta milli takım gerginliği dedik. Nedir bu gerginlik? Oradan başlayalım istiyoruz. Beşiktaş'ta biliyorsunuz Semih Kılıçsoy A milli takıma çağrılmıştı. Arkasından bugün bir açıklama yapıldı ve Ahmet Can Kaplan'la birlikte Ümit Milli Takımı'nın maçının önemli olduğu gerekçesiyle Ümit Milli Takım'a davet edildiler ya da gönderildiler diyelim. Bu olay Beşiktaş camiasında bir hayli e, tepkiye neden oldu. Ya e, geri çağıralım canım artık, yani böyle bir şey olmaz. A milli takıma giden oyuncu neden oraya gönderildi dendi. Kaldı ki bir de argüman var. E, Ahmet Can Kaplan iki bin üçlü, Semih Kılıçsoy iki bin beşli ama A milli takımda Arda Güler, Can Uzun ve Kenan Yıldız da iki bin beşli. Madem bu kadar önemli, beşi de gitsin, e, maçı kazanalım eğer planlama buysa.
Burada Beşiktaşlılar gerçekten çok büyük bir tepki gösterdiler milli takıma, bunu özellikle söylemem gerekiyor. Beşiktaş'tan gitti, pişman oldu, şimdi dönmek istiyor. Bu isimden de bahsedelim. Bir hayli Beşiktaş'ı zorlamıştı. Kalması konusunda büyük ısrarlar edilmesine rağmen kabul etmemiş ve Beşiktaş'ta can sıkıcı bir duruma gelmişti. Nathan Redmond'dan bahsediyoruz. Nathan Redmond'la ilgili Burnley'de son dokuz maçta kadroya giremedi. Son oynadığı maç Aralık'ta. Yani on iki maç oynadı ama hiçbirinde ilk on birde başlamadı. Gerçekten de can sıkıcı bir durumda. Şimdi geri döneyim diyor ama artık bence Beşiktaş'ın kapıları ona kapandı. Bunu özellikle vurgulayabiliriz. Yıldız oyuncu kriz çıkardı dedik. Başlıklarımızdan biri buydu. Kim bu yıldız oyuncu? E, tahmin edeceksinizdir. Ante Rebic'ten bahsediyorum. Ante Rebic diyor ki iki buçuk milyon eurodan iki yıllık paramı almadan hiçbir yere gitmem diyor. İşte sözleşmeleri imzalarken güzel ama işte o sözleşmelerden çıkmak istediğinizde de ciddi bir can sıkıcı durum oluşuyor. Bunu vurgulamam gerekiyor. İşte şimdi bunun nasıl telafi edileceği, nasıl bu sözleşmeden, kontrattan çıkılacağı çok çok önemli. Fernando Santos o isme sarıldı dedik. Sana ihtiyacım var diyor. Kim bu isim? Aboubakar. Aboubakar E, milli aradan sonra ilk on bire dönüyor e, söyleyelim. Bu arada da tabii iki tane de hazırlık maçı var Beşiktaş'ın. Onlardan da bahsedelim. yirmi üç Mart'ta saat on altıda Beşiktaş Budućnost'la oynayacak ve yirmi sekiz Mart'ta da yine saat on altıda Fatih Karagümrük'le bir maç oynayacak Beşiktaş ve böylece de şu maç trafiğini arttırmak ve oyuncuların birbirleriyle uyumunu yükseltmek için bir çaba sarf edecek Beşiktaş, bunu da söyleyelim. Evet, Hasan Arat'tan Türkiye Futbol Federasyonu'na çağrı, bizim hakkımızdır, hakkımızı istiyoruz diyor. Nedir bu Beşiktaş'ın hakkı dediği olay? Ee, Hasan Arat biliyorsunuz Trabzonspor'da bir siyasi açıklama yapmış. İşte o maçı oynayamazlar vesaire, o detaylarına girmek istemiyorum ama Beşiktaş diyor ki iki bin on iki bin on bir sezonunda Süper Kupa oynama hakkımız var. Finali oynamak istiyoruz. O kupayı oynamak en doğal hakkımız ve bunun için gerekenin yapılmasını istiyoruz diye Türkiye Futbol Federasyonu'na da çağrıda bulundu. Bunu da söyleyelim. Bu arada tabii üzücü bir haber var. Onu da hemen ekleyeyim. Ersen Martin'in Beşiktaş'ta da forma giymişti, vefat ettiğinden bahsetmiştik. Bugün e, cenazesi e, kaldırıldı ve toprağa verildi. Allah gani gani rahmet, rahmet eylesin diyelim ve e, devam edelim şimdi. Yani Hasan Arat'ın e, bu çağrısı bakalım nasıl e, yanıt bulacak. Hemen e, söyleyelim. Dev zirveden altı transfer haberi çıktı. İsimler, ulaşabildiğimiz isimlerden bahsedeceğim.
Ümitleri kırıldı, yol ayrımına geldi dedik. Kim bu ümitleri kırılıp yol ayrımına gelen oyuncu? Ondan da bahsedelim. Tayyip Talha Sanuç çok uzun bir süredir bu kadar stoper krizinin yaşandığı bir süreçte e, onu hiçbir şekilde Abubakar, e, hiçbir şekilde Fernando Santos düşünmedi. E, Necip daha iyi, Joe Worrall daha iyi diye onlarla e, oynamaya çalışıyor. Bu noktada şunu da söyleyelim. Joe Worrall da gidiyor derken e, Beşiktaş'ta e, futbolu yönetenlere ben kalmak istiyorum diyor. Ama Beşiktaş bunu kabul eder mi? O konuda net bilgimiz olmadığını söyleyebilirim. Bir de müjdeli haber verelim. El Musrati ile Salih Uçan Başakşehir maçı için hazır olacaklar. Onu da vurgulayalım ve madem Salih dedik, Salih ile ilgili konulardan da bahsedelim. Salih ve Cenk ile ilgili her iki oyuncunun da e, yol ayrımında olduğunu vurgulayabiliriz. Çünkü her iki oyuncuya da transfer teklifi var ve bunlardan Cenk Tosun'a Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Arap coğrafyasından teklif var. M L S'ten. E, Salih Uçan'a da İtalya Serie A'dan teklif var. E, sezon sonuna bırakıldığı için Beşiktaş'ta e, sözleşme uzatma durumları, onlar da gitme noktasına geldiler. Bunu da vurgulamak istiyorum. E, bu noktada tabii Beşiktaş için bence kayıp olacaktır. Hem Salih hem Cenk. Evet, Cenk'in performansı bu sezon çok beğenilmeyebilir ama bana söyler misiniz, Necip dışında, Semih dışında performansı beğenilen kaç oyuncunuz var? Hani yeni gelenleri saymıyorum. Belki Ernest Muçi, biraz da Rashica dersiniz ama onun dışında da oyuncu da yok zaten. Onu da vurgulamamız lazım. Birkaç haber var. Ondan sonra da e, dev zirveden çıkan e, o transfer gelişmelerini de sizlerle paylaşacağım. Birkaç haber dediğim, e, biliyorsunuz Emirhan e, Delibaş sosyal medyayla ilgili bir paylaşımı nedeniyle kadronun dışında kalmıştı. Dinamo Minsk'in kendisiyle ilgilendiğini söyleyelim. Bu önemli bir nokta olduğunu vurgulayalım ve şuraya doğru geçelim. E, Hasic, Hasic fırtınası. Şimdi Hasic gitti gidiyor artık bize yaramaz derken bir anda Sarajevo'da e, Hasic fırtınası esmeye başladı. yirmi üç maçta bin beş yüz elli iki dakika süre aldı ve bu süre içerisinde sekiz gol dört asistle oynadı. Bu durum e, yakından takip edildiği için scoutlar tarafından yeni sezon hazırlık kampına davet edilecek. Sözleşmesi uzatılarak gerekirse bir yıl daha kiralık verilerek ki yirmi iki yaşındaki oyuncu e, sonra kazanılacak. Yani şöyle bir durum söz konusu. İsmail Yüksek'te olan bir, e, onunla olan ilişki gibi bir konuda Hasic kazanılabilir mi? Beşiktaş bu manada e, önemli bir hamle yapacak gibi görünüyor. Bunu da söyleyelim. E, yani gidenlerden e, geri dönmek isteyenler var.
Nathan Redmond gibi işte performansını yükseltenler var ama Beşiktaş'ı sezon sonunda bekleyen Onana gibi konular var. Yani birçok Rozier gibi konular var. Onlara da bakmamız gerekiyor. Ama şu anda Beşiktaş ne yapacak? Beşiktaş şu anda dev bir zirve yaptı ki bu boşluk önemli bir nokta. Dev zirvede neler konuşuldu onlardan bahsedeceğiz. Dev zirvede Samet Aybaba'yla Fernando Santos bir araya geldiler ve Fernando Santos sekiz oyuncuyu göndermek istediğini, buna karşılık altı transfer yapmak istediğini ve transferlerde seçici olunması gerektiğini söyledi. Tabii bu noktada daha önceden adı geçen bazı oyuncular var. O oyuncularla ilgili de görüş alışverişi oluştu. Onu da söyleyelim. Bazı oyuncular var ki yönetime sunulmuş oyuncular, daha, daha doğrusu Samet Aybaba'nın sunduğu oyuncular. Ee, mesela Haaland'dan bahsedelim, Circle Daland, Daland'dan bahsedelim. Cercle Brugge'de oynayan oyuncu. Bu oyuncuyla ilgili e, ciddi manada olumlu görüş var, stoper. Ha, bir kere oraya gelmeden şundan bahsedeyim, sonra e, Daland konusuna geleyim. Ne istedi e, rapor olarak vereceği sekiz gidecek, altı gelecek de o altı oyuncu kim, hangi bölgeler için isteniyor? E, sağ bek istiyor, stoper istiyor, on numara istiyor, sol açık, iki forvet e, ve sekiz oyuncuyu da gönderelim diyor. altı oyuncu böyle. Şimdi hemen onunla ilgili üzerinde görüş alışverişinde bulunulup olumlu seyreden e, Daland'ın dışında kimler var? Onları da sizlerle paylaşayım ve meseleyi çözmüş olalım. Kimler var? Cedric Soares. Dün de e, ya da önceki gün yaptığım haberde de söylemiştim. E, hocanın eski bir öğrencisi olduğu için onun e, alınmasını istiyor ki e, zaten Tutto Mercato'da sadece e, Beşiktaş'ın değil Galatasaray'ın da bu oyuncu üzerinde e, çalışma yaptığını gösteriyor. Rey Manaj konusunda biliyorsunuz santrafor e, görev Ernest Muçi'de, onu da söyleyelim. Scott McKenna'yı izledi Kopenhag'da e, stoper olarak. E, bu manada İskoçya maçı da izleyecek Samet Aybaba, onu da söyleyelim. Ve e, Markus Wolf sağ bek, Dortmund'un sağ beki. Bu sağ beklerden biri, Soares ya da Wolf'ten biri, e, Scott McKenna ile Daland'dan biri gibi belirlediği isimler var. Bu isimleri alabildik, size ulaştırabildik ama daha geniş bilgi geldiğinde de sizlere ileteceğiz. Evet, Tirebolu kırk iki Çay'ın sunduğu Beşiktaş gündemini sizlerle paylaştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.